Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Adıyaman yöresine ait peynirli helva tarifi vereceğiz. 3,5 su bardağı su. Yapımı çok kolay, çok da lezzetli. Suyumuzu kaynatıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 2 su bardağı şeker. Tekrar kaynamaya başladı. Ocağı orta kısmına getiriyoruz. 2 su bardağı irmik. Karıştırarak pişiriyoruz. Suyunu çekip yağı kaybolana kadar karıştırarak pişiriyoruz. 2 yemek kaşığı da tereyağı koyacağız ama iki parça halinde koyacağız. Yağı yedire yedire pişireceğiz. Tereyağı da çok güzel bir lezzet veriyor. İkinci parça yağ da koyduk. Yağını tamamen çekene kadar pişiriyoruz. Tabii ki kısık ateşte. Görüyorsunuz şeker içinde olduğu için sakız gibi oldu. Birbirini bırakmıyor. Şöyle üstten alta doğru alıp çeviriyoruz sürekli. Bunu Adıyamanlar, Adıyaman peyniri vardır. Peyniri de sert olduğu için önce eritirler, ondan sonra ilave ederler. Tabii ki biz o peyniri bulamadığımız için az tuzlu, yani tuzsuz peynir ya bulun veyahut da çok az tuzlu dil peyniri kullanabilirsiniz. Biz de öyle yaptık. Peynir koymadan bile görüyorsunuz nasıl uzuyor. Yani bu kıvamı almalı yani pişirirken. Helvamız hazır, peynirini ilave ediyoruz. 200 gram dil peyniri. Ocağı tamamen kısıyoruz. Helvanın sıcaklığından erisin peynirler. Ocağı tamamen kapatıyorum. Peyniri yakmamak için kendi sıcaklığından çeviriyorum. Gerçekten harika bir helva oldu. Tatlılar içinde en kolayı ve en sevdiğim peynir tatlısı bu. İnanın bunu deneyin, bayılacaksınız. Her gün yapmaya çalışacaksınız. Resmen eser oldu. Görüyorsunuz sakız gibi oldu. Helvamız hazır.
İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Üzerine fıstık. Tadına bakalım. Gerçekten nefis olmuş. Bu peynir tatlısını mutlaka deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.